Merhabalar, bugün sizlere çocukların bayıldığı pratik ve lezzetli karışık ve sade kaşarlı minik baget tost tarifimi paylaşacağım. Malzemeler çok basit. Bir küçük baget ekmek, dana fermente sucuk, taze kaşar peyniri, biraz ketçap. Hemen yapılışına geçiyorum. Baget ekmeği mutlaka buzdolabında bekletin. Böylece ekmeği tost ekmeği gibi rahatça ince ince dilimleyebilirsiniz. Ben bageti dilimledikten sonra iki çeşit tost hazırladım. Sucuklu kaşarlı karışık tost ve sade kaşar peynirli tost. Kaşar peynirleri dilimledim. Sucuklu olanları hazırlarken ekmek dilimlerine bu şekilde hafifçe ketçap sürüyorum ve bıçak yardımıyla ekmeğe yayıyorum. Ketçap sucuklu tosta çok yakışıyor. Lezzeti inanılmaz yapıyor. Yiyen bir daha yemek istiyor. Şimdi sucukları doğruyorum. Sucukları önceden doğramıyorum çünkü açıkta çok beklerse bakteri üreyebilir. Ketçaplı ekmeklerin üzerine bir dilim kaşar ve bir dilim sucuk ekliyorum. Karışık tostlar pişmeye hazır. Sade kaşarlı tostlarda ise yalnızca taze kaşar peyniri kullandım. Tüm tostları tost makinesine dizip yaklaşık beş dakika pişirin. Daha kıtır sevenler için süreyi biraz daha uzun tutabilirsiniz. İşte sonuç. Harika! Hem çıtır hem inanılmaz lezzetli. Yedikçe yediriyor. Mutlaka deneyin, çok seveceksiniz. Tostları oğluma yanında ıhlamur çayı ve ev yapımı çilek reçeli ile servis ettim. Çok yakıştı. Ev yapımı çilek reçelimin tarifinin linkini de açıklamaya ekledim. Kaşarlı sucuklu, mantarlı kaşarlı, beyaz peynirli domatesli, beyaz peynirli maydanozlu ve birçok tost tarifleri için kanalıma göz atmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve pratik tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetler olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.